Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size adaçayının faydaları ve kullanım şekilleriyle ilgili faydalı bir video hazırladım. Adaçayı, Ballı Babagiller familyasından olup ülkemizde özellikle Akdeniz bölgesinde yetişen ıtırlı bir bitkidir. Dünyada sıcak ve ılıman bölgelerde yetişen dört yüz elli kadar adaçayı türü vardır. otuz ila yetmiş beş santim arasında boylanabilen ve menekşeye benzeyen mor mavi renkli çiçekler açan adaçayı, Haziran-Temmuz aylarında çiçek açar. Genellikle yakıcı kokusu olan yaprakları uzun, kenarları tırtıllı, beyazımsı yeşil renktedir. Çiçek açtığı zaman toplanıp çiçekler kurutulabilir. Bitkinin minik tohumları koyu kahverengi ve yumurta biçimlidir. Genelde tohumuyla kendiliğinden çoğalan adaçayı bitkisi istenirse gövde çelikleriyle de üretilebilir. Bu yapraklarla ile hazırlanan çay uzun zamanlardan beri bedeni güçlendiren tonik olarak içilmektedir. Tıbbi adaçayı Türkiye'de az yetiştiğinden yerine ülkemizde yaygın olan ve benzer özellikler taşıyan Anadolu adaçayı türü tüketilmektedir. Bu adaçayı bazı yerlerde salça ve yemeklere çeşni vermesi için de kullanılır. Adaçayının faydaları: Mide ve bağırsak gazlarını giderir. Mide bulantısını keser. Hazım sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. Boğaz, bademcik ve diş eti iltihaplarını giderir. Göğsü yumuşatır. Astım ile ilgili sıkıntıları giderir. İdrar ve ter söktürür. Banyo suyuna katılıp yıkanılırsa vücuda zindelik verir. Gece terlemelerini en aza indirger. Kadınlarda döl yatağı kaslarını uyarır. Aybaşı düzensizliklerini ve aşırı sancıları giderir. Östrojen hormonu içerir. Menopoz dönemi sıkıntılarını azaltır. Bitki ciltteki mantarlara sürülürse onları yok eder. Adaçayı yaraların iyileşmesini hızlandırır. Adaçayının içerdiği uçucu yağ mukoza zarlarını iyileştirdiği için ağız, diş eti ve dildeki şikayetlerle boğaz ve bademcik enfeksiyonlarına karşı oldukça iyileştirici etki sağlar. Adaçayı dişleri beyazlatır ve sağlamlaştırır. Adaçayının kullanım şekilleri. Adaçayının çiçek açmaya başladığı ilkbahar sonu ile yaz başlarında yaprakları toplanıp otuz beş dereceden daha sıcak olmayan gölge bir yerde kurutulur. Kurumuş yapraklarından bir iki tatlı kaşığı alınıp üzerine bir bardak kaynar su dökülerek yapraklar on dakika süreyle demlendirilir.
Bu çay yaprak bu çaydaki e, yapraklar süzülür ve elde edilen çay günde üç kez, en fazla üç kez birer bardak içilebilir. Mantar için kullanımı. Bu etkiyi sağlamak için adaçayının kurumuş yapraklarından bir tatlı kaşığı alınıp bir bardak suya konularak kaynatılır. Sonra kabın üstü kapatılıp on beş dakika süreyle bekletilir. Böylece elde edilen çay ile günde birkaç kez gargara yapılır ya da mantarların bulunduğu yerlere dıştan uygulanır. Yaraların iyileşmesi için kullanımı. Bunun için körpe adaçayı yaprakları ezilerek yara lapası hazırlanır. Bu lapa yaraların üzerine kompres yapılarak yaranın iyileşmesi hızlandırılır. Beyaz dişler için kullanımı. Bunun için bir iki körpe adaçayı yaprağı ya da toz haline getirilmiş kuru adaçayı yaprağı elle dişlerin üzerine bastırılarak sürtülür. Adaçayının sakıncaları. Adaçayı sürekli olarak yüksek dozlarda alınmamalıdır. Günde üç kahve fincanından fazla içilmemelidir. Gebe kadınlar adaçayını dahilen kullanmamalıdırlar. Adaçayı hakkında diğer bilgiler. Ülkemizde bazı yerlerde Anadolu adaçayına elma otu da denilmektedir. Yaraları temizleyici ve iyileştirici olarak kullanılır. Adaçayı özellikle ateşli hastalıklara karşı Orta Çağ'da kullanılan en tesirli ilaçlardan biriydi. Adaçayının bu ünü zamanla farklı coğrafyalara yayılmış ve Araplarda adaçayı yetiştiren kişilerin ölmeyeceğine dair ilginç bir inanç bile gelişmiştir. Adaçayı ile ilgili hazırladığım videoyu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmak için abone ol butonunu tıklayabilirsiniz.